Herkese selamlar. Kartalia Paradox olarak Paradox indirimlerinde ne var ne yok, ne alınır ne alınmaz. Biraz bunun üzerine konuşmak istiyorum. Öncelikle bu indirimler bazıları 18'ine kadar, bazıları ise 25'ine kadar sürüyor. O yüzden hangisini almak istiyorsanız da iyi bakmanız gerekiyor. Şöyle mesela burada 18 Mayıs'a kadar gösteriyor. Ama sanırım City Skylines'teydi. Burada 25 Mayıs gösteriyor. Dolayısıyla tam olarak hangi güne kadar sürüyor onu söyleyemeyeceğim. Zaten şimdi oyunlara bakarak onlara bakıp şey yapabiliriz. Ne yapalım? Söyleyebiliriz. Şimdi ilk önce Top Discounts demiş. City Skylines. Bakıyorum. Yani bu zaten bildiğiniz bir oyun. 2015 çıkışlı. Bunu ben çok oynamadım ama şehir kurma oyunlarını sevenler için bir Sims gibi olmuş. Bunun da indirimi 25'ine kadar %70 indirimle 80 lira. Hatta ek paketlerle beraber, klasik ek paketlerle beraber 396 lira. Hani şu güzel, yani bunlar güzel ama bu kadar DLC'ye gerek var mı? Bunu geliştiricisi kim? Paradox mu? Ha, Paradox değilmiş. <laughs> Paradox'a okey diyecektim de. O orada bir bayağı paket vardı ya. Koleksiyon. Evet, bu yine 2200 liraya çıkmış. Burada bayağı varmış. Yeni oyuncu bundle da varmış. Tabii bu DLC alırken bunlarda neyi seviyorsanız onu almak mantıklı. Yani liman olsun istiyorsam bunu alabilirsin ama çok limanlarla işim yok. Ben daha çok başka taraflarını geliştirmeyi seviyorum diyorsan bunu sona almak daha iyi olur. Mesela 90 Pop Radyo geliyormuş. Daha da geliyormuş içerik. Oteller içeriği geliyormuş. Ama ana oyunlar zaten bunlar DLC. Ana oyunlarda iyi indirim var. Gelelim Stellaris'e. Şimdi Stellaris'i zaten görüyorsunuz. Kanalda da videolarını çekiyoruz. Ben full DLC'yim. Bir tek soundtrack falan yok. E-book. Neymiş bu? Ya bunlara gerek yok yani, bunları niye alayım ki?
Bir de mesela burada Paradox'un forumunda kullanılabilecek bir avatar falan veriyor. Yani buna para vermeye gerek yok. Exclusive Alien Race. Hani belki bu koleksiyon için alınabilir. Yani şu tip pek benim sevdiğim tiplerden değil. O yüzden <laughs> yani pek beğenemiyorum. Ama Stellaris'e gelecek olursak bence Paradox'un en iyi oyunu Stellaris. Yani en stabil, düzgün giden oyunu Stellaris. Zaten ekibi de bildiğim kadarıyla hiç değişmedi. Hani EU4'ün ekibi değişiyor, geliştirici ekibi. O geliyor, bu geliyor. Bunda öyle bir değişiklik yok diye biliyorum. Uzay temalı. Bu Paradox'un o kendi oyunlarına çok benzemiyor. Yani biraz daha başlangıcıyla, biraz daha içerikleriyle. Hani Paradox oyunu dediğim belli bir harita üzerinde başlanan ki yani şey söylüyoruz. Hani EU4 öyle, Victoria öyle, CK öyle, Hearts of Iron 4 öyle. Yani ama burada biraz daha Civilization gibi ya da Humankind gibi tek bir sistemde başlayıp etrafa yayılmak, onun getirdiği olaylarla uğraşmak, hikayeleri okuyup o hikayelerin oyuna katkısını düşünmek. Yani bunlar güzel şeyler. Dolayısıyla uzay temalı biraz daha relax oynayabileceğim bir şey istiyorum diyorsanız Stellaris iyidir. Öneririm yani. 85 lirada, eski fiyatı 70 lira mıydı? 60 lira mıydı? <laughs> Öyle bir şeydi. Yani şu iyi. Yani oyunu almak için iyi. Ha, hangi DLC alalım diyorsanız o yani şunlar Space Pack'ler yerine şu normal Nemesis Federations yazıyor ya, onları araştırıp baksanız daha iyi olabilir. Galactic Paragons'u yani şu fiyattan önermiyorum. Hani Overlord'u şu fiyattan 190 liradan önerebilirim de yani şunu şu fiyattan önermem. Çünkü Galactic Paragons, bunun videosunu da bir önceki video zaten onunla alakalıydı. Galactic Paragons bence bu fiyatı hak etmiyor. Yani şu 95'i hak edebilir de gerçi bunların hepsi artık aynı fiyata geldi. Mesela şu 102 olmuş. Yani şu fiyatı bence hak etmiyor. Yine de ileride DLC'lerle alakalı da bir video çekelim ya. Stellaris'te hangi DLC'ler önce alınabilir. Ama ana oyunu aldıktan sonra DLC'leri toparlarsın. Gerçi Stellaris'e diğerleri EU4 ve CK'daki gibi bir abonelik sistemi artık gelmesi lazım yani. Çünkü paketi bende gözükmüyor ama Gerçekten buna da bir abonelik şart. Devam edelim bakalım başka neler var burada. CK var. CK3 var. 212 lira. %50 indirimli hali. Tabii yeni çıktığı için yani 2020 yeni çıkış olarak düşünüyoruz. Dolayısıyla bu artık yani 400 liraya geldi. 400-500 liraları görüyoruz bunlarda. Bu bir de Victoria'da var. Ya buna aslında kaç tane DLC çıktı? Bak bu daha çıkmadı. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Yani bunlar çıktı ama ön sipariş aldığım için şunları ben direkt alıyorum. Yani bir İberya'ya çıktı, bir Norse'lara çıktı, İskandinavlara çıktı, bir sarayı geliştiren Royal Court çıktı. Şimdi turnuvalar geldi. Ben şu anda aktif oynamadığım için ne düzeydedir, oyun ne etkili, ne kadar etkilenir bilmiyorum ama hani şu 200 liralar, 300 liralar, yani şu DLC'nin 300 lira olması biraz zorlar gibi bütçeyi. Yani orta çağ rol yapma oyunu gibi stratejiyle rol yapmanın birleştiği bir oyun. Bataklık gibi batıyorsun, çıkış yok demiş. <laughs> Yani önerir miyiz? Öneririz. Ama ben hala CK2'nin bundan iyi olduğunu düşünüyorum. Hala CK2 tadı alamıyorum. Biraz oyunun menüleri de beni zorluyor sanki. Victoria var. Victoria 3 yine indirime giren. Burada da yine 249 lira. Bu niye böyle 249 lira? Gerçi %20 indirime girmiş. 2022 25 Ekim bunun kırışık. Bu çok iyi bir çıkış yapamadı. Zaten DLC bir tane geliyor değil mi? Bir tane DLC geldi. Bu çıktı mı? Dur bakalım. Bu daha çıkmadı ya. Tamam, 6 gün sonra 22'sinde çıkıyor. Daha ilk DLC'sini alıyor. Yani biraz daha sanayi devrinde 1800'ler, 1800'lerin havasını yaşatmaya çalışan bir oyun ama ben oynadığımda biraz sıkıcı gelmişti. Event yok. Mekanikler az. Bir ekonomi var. Ekonomide hani diplomalı ekonomist olarak beni bayağı yoruyordu. Oyun beni yoruyordu. Vergi time.
Ömer Lütfi Paşa 2. Mahmut'tan daha lüks giydirilmiş. <laughs> Diplomasi kültür geliştirimini Osmanlı Padişahı neden Suriyeli? Yani şu an nasıl oynayacağım? Birisi anlatsın. Tutorial'ı 2-3 bin daha genişlettirip serbest bıraktı beni. Evet ya, tutorial'ı yok. Tutorial maalesef. Maalesef bu oyun o kadar iyi bir çıkış yapmadı. Şu an bütün Paradox oyunlarını kötülüyoruz değil mi? Biz Stellaris en iyisi diyeceğiz. <laughs> Geri gelelim. Oo, dur. Fazla gittik. CK, Victoria, Hoi 4. Zaten artık Hoi 4'ü bilmeyen mi var ya? Hoi 4. Ne kadar oldu Hoi 4? 102 lira. Oo, 350 liradan düşüyor ha. Ama bu da bayağı eski. 2014 mü 15 mi? 2016. Gerçi bu da eski ama bak buna abonelik gelmiş. Aylık 50 lira. Ultimate. Gerçi Ultimate toplam ne kadar? 388 lira mı? Bütün DLC'ler var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 DLC. Bunda bütün DLC'ler var mı ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 DLC. Bir tanesi yok. Herhalde şu Blood Balloon yok. Bir tanesi yok sanki. Bu iyiymiş aslında. Hani şu alınabilir 170 lira. Bunun içinde ana oyun var mı? Ana oyun var mı bunun içinde? Ha, 170 lira. Bana mı 170 lira? Evet. Yok. Nasıl ya? 388 174'e iniyor. %55. Bunlar olduğu için mi bana? Evet, bunlar yok. 3, 6, 9, 11, 190. Evet, bana 380 liraya. Normalde ne kadar bu? Bu bayağı fazla olur ya. Evet, ana oyun da var. 100, 170, 210, 280, 380 de 380, 400. Oo, bayağı oluyor ya. Evet, bende olduğu için bunlar böyle.
1000 lira. Yani 1000 lira, gerçi aylık abonelik de 50 lira yani bir 15-20 lira değil ki veresin. Yani 20 ay. Hani bir sene oynayacaksın zaten şunu alıyorsun gibi. Ama tabii bu oyunlar çok uzun süreler ya 1000 saat 2000 saat oynadığın için hani 1000 lira verip 1000 saat oynadığında zaten saati 1 liraya geliyor. Yani saati 1 liraya hiçbir şey yapamazsın Türkiye'de. O yüzden bu tür oyunlarda, çok uzun süre oynayacağın oyunlarda yani şu para pek bir şey olmuyor ama ben Hogwarts Legacy'ye verdim o parayı, içim acıdı. <laughs> Devam. EU4. Yine %70, %70, 100 liraya gel düşmüş. Bak bunda da abonelik 50 lira. Ya ama bunu bu daha çok can acıtır. Bu 1222 lira diyor ama bana 1222 lira herhalde. Evet ya bu 2000 lira vardır herhalde bundan. Yani bunlar nedir ya? Kaç tane expansion geldi, pack geldi, 2400-2500 lira. Oyunda benim ne kadar var? 4000 saate yakın var. Yine 50 kuruş mu oluyor bunu aldığımızda? Ama ya bir anda vermek de zor yani. Türkiye'de bir anda verebilecek adam yok, zor yani. Yavaş yavaş tamamlayayım desen bu sefer de oyunun ruhunu kaçırıyorsun. Çünkü bu oyunun DLC'leri ya atıyorum mesela Eldorado. Bunu almazsan kolonizasyon. Ha bir de şunda Eldorado'da custom ülke kurma geliyordu herhalde. Ya bu yoksa custom ülke kuramıyorsun. Ya oyundaki en büyük özelliklerden birini kullanamıyor olursun. O yüzden bir ara bunu denediler. Immersion Pack denediler ülkelere göre. Ondan vazgeçtiler. Tekrar expansion çıkarmaya başladılar. Gerçi expansion, bunlar expansion. Bunlar ne? Bunların ismi de yok. Helal olsun Paradox. Devam edelim. Age of Wonders Planetfall. Age of Wonders 4 çıktı ama bu teması daha uzaylı teması olduğu için uzayda geçen bir tema.
Bunlar daha insani fiyatlar görüyorum burada. Gerçekten bunlar bayağı daha insani. Yani şunlar eski olduğu için. Yani Sengoku falan almayın yani. Bunları almayın. Bak bunları almayın, üzülürsünüz. Paranız 3 lira, 3 liraya gidin çikolata alın daha iyi. Yani şu Sengoku'yu almayın. Ben oynadım. Mekaniklerini falan zor yani. Mekanikleri kullanamazsınız. Age of Wonders geldi. Ya Age of Wonders. Aslında bir yayın yaptık Glowin'le. Glowin'le yaptığımız yayında oyunu da oynadık. Kaybettik. Ama başladığımız harita efsanevi kralların haritasıymış. Efsanevi krallar da en zor bir seviyede başladığı için biz de oyunu ilk defa oynadığımız için gelip bize vurdular. Ama bir video çekeceğim Age of Wonders'la alakalı. Çünkü Age of Wonders'ın atmosferi beni bayağı sardı. Bir oyun bitirdim. Aslında iki oyun bitirdim. Bir 2-3 oyun daha yani save bitirip daha anlayıp bir şeyler konuşmak istiyorum. Galactic Paragons, bunun hakkında konuştuk zaten. Victoria'nın DLC'si geliyor. Bu arada Fransa DLC'sidir. Hani bilginiz olsun. Cities Skylines 2 geliyormuş pek yakında. Gerçi Paradox artık bunlar da yayıncı ya. Bak şunu yine Paradox yapıyor. Bu Paradox yapıyor, bunu Paradox yapmıyor. Bunu da Paradox yapmıyor. Bunu da ben bekliyorum. Yani Life by You. Bunu da istek listesine ekledim. Sims benzeri olacak. Diyalogları falan kendimiz yazacağız. Bak bu şekilde. Diyalogları da kendimiz yazıyormuşuz. Modlanabiliyormuş. 12 Eylül'de çıkıyormuş. Bayağı var. Yani bu nasıl olacak ben merak ediyorum. Ya çok iyi olacak ya da Sims çakması oyunlar mezarlığına geri gidecek. Geri gidecek. Oyunlar mezarlığına gidecek. Cities Skylines, Crusader Kings, başka görmediğimiz bir şey var mı? Stellaris Bundle 1150. Vay anasını. Yani bu fiyatlar var ama yani işte dışarıdan bakınca diyorsun vay anasını, bu fiyatları veriyorlar diyorsun ama Yani Stellaris'e çok zaman olmadığı için oynayamıyorum. Ama o bir 1000 saati geçeceğim. Şu an ne kadar var bende? Bilmiyorum ama ne kadar var bende hakikaten? Bakalım. Stellaris'te 600 saat olmuş. 600 saat daha acemiliğin yeni atıldığı bir zaman oluyor. Niye geri gitmiyor? Gitmiyor geri. Dolayısıyla bu 1000'i geçecek. Ama tabii ben 1000 liraya almadım. O da var. Victoria serisi, Victoria 2. Bir de bunların mekanikleri çok eski. Zorlanıyoruz. Bak 760 liraymış. Oy 4. Yani yine bu iyiymiş yani, yine diğerlerine oranla. Gerçi yine bana mı? Bana değil herhalde. E4 ne kadarmış? Var mı bandalı bunun? Bunun bandalı yok. Paradox Arc. Bunlar Paradox'un yayıncı olduğu oyunlar. Stardeus. Yok ya, bunlar beni sarmıyor. Ha bak mesela burada Surviving Mars. Bunları Paradox mu geliştiriyordu ya? Hı, yok, Paradox geliştirmiyor bunları. Paradox bunları yayınlıyor. O yüzden koyulmuş. Fun Favorites. Wonders falan filan. İmparator. Bunu sakın almayın arkadaşlar. Bak bu 15 liraya düşmüş ama bunun geliştirici ekibi artık yok. Geliştirici ekibini diğer oyunlara dağıttılar. Paradox Development Studio diyor. Ne DLC gelecek ne bir şey gelecek. Sadece bir yama attılar. Oyun başka platformlarda çalışsın diye. O yüzden bunu almayın. Yok, bu ölü. Age of Wonders 3. Yani 4 varken 4 alın diyeceğim ama eğer 4'ü çalıştıracak ciddi bilgisayarınız yoksa zaten optimizasyon problemleriyle çıktı. Üzerine bir yama geldi ama ben artık GeForce Now'da oynuyorum. GeForce Now'da oynadığım için bilgisayar problemleri devam ediyor mu bilmiyorum. Ama yoksa Age of Wonders 3 alın. İnanın şey değil yani. Aratmaz yani. 4'ü aratmaz. 3 gerçekten iyi bir oyun. Yine CK2. Gerçi İngilizce CK3'ün Türkçe yaması var. CK2'nin Türkçe yaması yok.
Ücretsiz oldu. Ama ücretsiz olsa bile kanmayın ücretsiz olduğuna. Hala DLC ister. Bak 30 günlük expansion 2 liraya düşmüş. Yani bunun expansion subscription'ı indirim alıyor da niye diğerleri almıyor? Ulan Paradox. Yine ulan Paradox diyeceğiz. Şu DLC'ler olmadan oyun yine yarım. Bunu söyleyelim. Yani ücretsiz ama multiye falan gireceksiniz. Arkadaşlarınızla olur. Onun dışında olmaz. Her şeye baktık herhalde, bütün sayfalara. Evet yani şuradan bakalım. Yani Stellaris'i öneririz. CK'yı da öneririz. Gerçi yine fiyatlar var ama hani oynanır. Oynanmaz değil. DLC meselesi var. DLC meselesini çözmeniz lazım. Onu da bir şekilde çözersiniz. Ama ana oyun Steam'de olduğu sürece bütün multilere girebilirsiniz. Bunu söyleyelim. Stellaris'in biraz farklı. Stellaris'te DLC'niz yoksa multiye girseniz bile size o DLC'ye içeren medeniyet kurma seçeneklerini göstermiyor. Yani bitki DLC'niz yoksa multide host olanın, host oyuncunun DLC'ni kullanma özelliği yok diğer Stellaris'te. <clears throat> Diğerlerinde var yani CK'da, EU4'te sadece ana oyun olsa bile Victoria'nın multisine pek girmedim. Sadece bir kere yaptık Victoria 3'ün multisini. Zaten o zaman da DLC yoktu. Şu anda bir tane DLC var. O konuda bir sıkıntı yok. Ama CK ile EU4'ü biliyorum. CK ile EU4'te var. HOI4'te de var. HOI4'te de o DLC muhabbeti geçiyor. Age of Wonders zaten Remote Play de var. Yani bir kişi <laughs> hani toplanıp Age of Wonders 4'e girin. Remote Play ile aynı ülkeyi oynayabiliyorsunuz. Lamplighters League, bunun dün videosu geldi. Biraz daha Empire of Sin kafasında oyun yapmaya çalışıyorlar. Yani akıllanmamışlar diyeceğim. Çünkü mesela burada Empire of Sin var mı? Yok. Burada yok. Ama biz o oyunu... Ha bir dakika. Nasıl ya? Ha, tamam burada ya. Bu oyunu biz niye görmüyoruz? Paradox'un kendisine bak. Paradox Interactive. Yayıncı. Çoğunlukla olumsuz.
Yani bir şey yapıyorlar. Umarım bundan iyi olur. Gerçi ben bunu oynarken de eğlenmiştim. Yani öyle huylarım vardır yani. Kimsenin beğenmediği oyunlardan bile zevk alabiliyorum. Herkesin zevk aldığı oyunlardan da zevk alamayabiliyorum. Yani bu yapıldı. Paradox dağıttı bunu. Çoğunlukla olumsuz. Yani ne kadar sattı ben bilmiyorum. Şu an oyuncusu yoktur muhtemelen. Hani aktif oyuncu sayısını gösteren siteye girip buna baksanız, Empire of Sin yazsanız belki 1, 2, 3 vardır yani. Başka bir şey yoktur. Ama yani gidip Lamplighters nerede? Burada mıydı? Burada. Ya bir Lamplighters bir tane daha yapıyorlar. Yine ne diyelim? Taktiksel muharebe mi diyelim bunlara? Stratejik muharebe mi? Stratejik demeyelim de taktiksel muharebe tarzında mı diyelim? Yani tümüyle aynı özellikler. Yine %100. Yine oklar var. Yine siperin arkasında duruyorsun. Yine karakterlerin özellikleri var, yetenekleri var. Gerçi bunda 3'ü 17 unlocked, yani biraz daha geliştirmişler. Yine pasif yetenek devam ediyor. Bu böyle bir oyun. Bir tane daha çıkıyor yani. Harebrained Schemes bunu çıkaracak, Paradox'a dağıtacak. Umarım Paradox bundan artık para kazanır da şu türü kendisi de yapar. Çünkü ben bu türü seviyorum. Bak yine 1930'lu yıllar. Öbüründe de 1930'lu yıllardı. Sanki şey mi diyorlar? Ya diğeri Empire of Sin pek olmadı da hani bir kere daha yapsak olur gibi mi düşünüyorlar? Senaryolu menaryolu bak. Bir şeyler yapıyorlar ama. Evet, taktiksel savaş diyor. Stratejik rol sıra tabanlı taktik, taktiksel savaş vesaire vesaire. Evet, yani böyle benim de bu indirimlere özel çektiğim videoda oyunlara dair yorumlarım bunlardı. Görüşmek üzere.